Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Peki iki bin yirminin Ekim'inde terazileri neler bekliyor?
Ee, ilginç bir ay, zor bir ay. Sevgili teraziler, şimdiden bilin. Tüm Ekim ayı zor. Zaten e, terazi burcu için de zor bir döngü. Neden terazi burcu için zor bir döngü? Şimdi Mars Koç burcunda kendi güneşlerinin, terazi burcunun güneşinin tam karşısında retro bir pozisyonda dünyaya hızla yaklaşıyor. Bu ne demek? Şimdi bu pozisyona baktığımızda iki Ekim'de kuvvetli bir dolunay var. Nerede var? Koç burcunda bir dolunay var. Tam güneş yerinin karşısında. Aynı şekilde de baktığımızda öbür tarafta on altı Ekim'de de Spica üzerinde, yani e, terazi burcunun yeni ayı dediğimiz bir yeni ay var. Neden zor? Kadın erkek ilişkileri, birliktelikler, iş ortaklıkları, bunlarla ilgili dengelerin bozuk olduğu. Çevrelerindeki insanlarla e, karşı taraftan çok fazla eleştiri, rekabet, çatışma, fikir ayrılığı, duygu kargaşası yaşayabilecekleri bir dönemdeler. Ve burada işte aksiyona geçmeleri gerekiyor. Yani terazi bilirsin kararsız bir burçtur.
Evet, yani korkunç bir şey söyledin demin de zaten kararsızlar.
Yani e, korkunç, kararsız ve dış dünyada müthiş diplomatik, diplomatik davranışlarıyla tanınan, müthiş diplomatik, kararsız ama iyi niyetli, e, çoğunlukla e, yapma arzusu olan, yani üretme arzusu olan bir burç grubudur.
<laughs>
Hava grubunun aslında öncüsüdür. Yani hızlı olayları sever. Öncü olduğu için belirsizliklerden hoşlanmaz. Şimdi böyle bir dönemde çok belirsiz bir aya giriyor. İlişkiler, ortaklıklar, birlikte çalıştığı kişilerle ilgili sorunlar, kadın erkek ilişkileri, karı koca ilişkilerinde çıkabilecek ani problemler, ani kargalar,
Hmm. E sabretsinler biraz canım, onlar da hepsini te- şey karar mı vermeleri gerekiyor ki yani Ekim'de?
evet evet çatışmalara, evet evet çatışmalara yönelik bir ay. Benim tavsiyem bu ay gerçekten kararsız kalın ve kararlı olmayın.
Hmm.
Bu ay ne bir boşanma kararı, ne bir evlenme kararı, ne bir işe başlama, ne bir işi bitirme kararı gibi gibi kararlar almayın.
<laughs>
Çünkü Merkür de retroya geçiyor terazide ve oradan hızlı bir şekilde Akrep Burcu döngüsüne doğru gidiyor. Yani Merkür'ün o terazi Akrep'teki döngüleriyle beraber verecekleri kararlar onlara zarar verecek çoğunlukla. Ha, mecbursan, mecbursan bazı şeyleri bitireceksen, boşanacaksan, o iş bitecekse, o evi bırakacaksan, artık o anayla babayla bir daha görüşmeyeceksen ver o kararı.
Hmm.
Ama şu an vereceğin kararların geri dönüşü yok sevgili terazi.
Ha, okey.
Haritanda herhangi bir şekilde ekstra bir format, ekstra bir değer, ekstra bir olgu, ekstra bir e, yapı, ekstra bir işleyiş yoksa gerçekten böyle bir şey de yok. Zor bir dönem. Evet, bir tarafta tabii Satürn var. Dördüncü evden gelmiş, sıkıştırmış belli bir pozisyonda. Dört, dört önemli bir ev onun için. Aile, aileyle ilgili konular gerçekten çok fazlasıyla zorlanıyor belli bir yerden sonra. Bir taraftan dört ve onuncu ev, onuncu evde sıkıntıları var. İki tarafta da sıkışmış durumda. Allah'tan yönetici gezegenleri Venüs'ün bir pozisyonu var. Başak'a geçiyor ve bu ileri harekette bu Uranüs'ten aldığı değerler var. İşte aileden gelebilecek yardımlar var. İş ve kariyer hayatında tüm bu sıkışmışlıklara rağmen, tüm bu problemlere rağmen gelebilecek e, değerler var. Anne ve babanın e, hayatındaki etken e, döngüleri önemli. Eğer yaşıyorsa anneniz ve babanız hala hayatınızda önemli kişilikler olarak size belli alanlarda yardım edeceklerdir. Hayatınızda belli noktalarda çıkışlarınızda destekler olacaklardır. Bu ay duygu ve akıl karmaşasına girmeden, adalet duygusunu da kaybetmeden dengelerimizi koruyarak gitmeliyiz. on altı Ekim'den sonra yeni başlangıçlar olacak. Bunlar yeni başlangıçlar, işte yeni iş başlangıçları olabilir. İş ve kariyer hayatı ile ilgili o Venüs'ün de desteğiyle bazı kararlar e, almak zorunda kalabilir. Bakın ne kadar almayın desem de almak zorunda kalabilirsiniz. Bunlarda bile temkinli olun çünkü Merkür'de retro, çift retro var bilin. Yani haritayı görmeden ne diyebilirim?
Oo. Ay bir ay sabretsinler be.
Tabii.
Zaten kararsızlar yani. Bu ay birdenbire dur ben karar alacağım diye.
Yani bir de harcamalara dikkat etsinler.
<laughs> Ha.
Bu ay itibariyle oluşacak bazı göksel gergin döngüler, ekstra harcamalar ve problemler on bir Ekim, on yedi Ekim, yirmi bir Ekim civarında çıkabilir. Bazıları da işte bu kadar kargaşanın içinde otomobil almak filan istiyorlar. Bunlardan filan da vazgeçin, bekleyin. Sevgiler.